Sevgili Koç burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep burcunda yeni ay gerçekleşecek. Bu dönemde özellikle borçlar alacaklar, banka işlemleriyle ilgili, yatırımla ilgili konularda yeni adımlar atmak daha kolay olacak. Yeni ay ile birlikte borç alacak konularıyla ilgili yeni konular gündeme gelecek, yeni çözümler üretmek daha kolay olacak. Hukuksal işlemleriniz varsa, hukuksal konularla ilgili konularda yenilikler karşınıza çıkabilir. Eş veya ortakla ilgili, hukuksal süreçlerle ilgili yeni başlangıçlar var, yeni adım atmak için doğru zaman, bunu değerlendirin. Banka işlemleriyle ilgili yeni gelişmeler var, yeni kredi başlangıcı olabilir, borçlarla ilgili ödeme konusunda yeni başlangıçlar olabilir, bunlarla ilgili yeni gelişmeler var, miras konuları gündemde ise bu konularda yeni gelişmeler karşınıza çıkabilir. Finans, muhasebe, banka işlemleriyle ilgili alanlarda yeni iş fırsatları karşınıza çıkabilir, bunları değerlendirin. Başkasının parasını yönetiyorsanız, bu işlerden daha fazla para kazanabilirsiniz, bu konulara odaklanın, bu dönemde daha fazla fırsat karşınıza çıkabilir, yeni adımlar atılabilir. Spiritüel alanlarda yeni adımlar atılabilir, kendi değerinizi anlamaya çalışın, spiritüel konulara fırsat verin, böylece kendinizi anlamak daha kolay olacak, rüyalarınıza dikkat edin, size işaretler verecek, özellikle yatırım konularında size işaretler verebilir. Yeni ay zamanında, dilek dilerken, borçlarınızdan kurtulmak için, yeni yatırımlar yapmak için, ev almak için, hukuksal sorunlarınıza kolay çözümler olması için, eş veya ortakla ilgili hukuksal süreçlerin sağlıkla ve huzurla ilerlemesi için dilek dileyin. Kendi içinizde, eşinizden, ortağınızdan özür dileyin, affedin, böylece onlarla ilişkilerde çözüm üretmeye başlayacaksınız. Eğer gündemde ise, ameliyat konularında başarılar için dilek dileyin. Dilek dilerken şunları söyleyin: yatırım, para, borçlar, hukuksal süreçler konusundaki, ameliyatla ilgili konulardaki karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Boğa Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek, özellikle ilişkilerle ilgili konular gündemde olacak. İlişkilerinizi düzenlemek, bu yeni ay zamanında daha kolay olacak, enerjiniz yüksek olacak, karşınızdaki kişilere bu enerjiyi yansıtmanız kolay olacak. Hem iş hem özel ilişkilerinizde, çevrenizdeki herkesle ilişkilerde güzel enerjilerle dolu olacaksınız.
Bu yeni ay, ilişkilerinizde yenilikler yapmanızı sağlayacak, yeni başlangıçlar var, ilişkilerinize yeni bir enerji katabilirsiniz, yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz, yeni birileriyle tanışabilirsiniz, yeni ve özel biriyle tanışabilirsiniz, yeni bir ortaklık konusu başlayabilir, ilişkinizde yeni bir başlangıç olabilir, önümüzdeki altı ay, ilişkilerinizdeki yenilikleri anlamaya çalışacaksınız, kabullenmeye çalışacaksınız. Ortak işlerinizle ilgili yeni başlangıçlar yapılabilir. Bunlarla ilgili imzalar atılabilir, bu ortaklık kazançlı bir ortaklık olacak, eski ortaklık konularında da yeni bir süreç başlayabilir. Yeni ay zamanında, dilek dilerken, evliliğinizle ilgili konular için, evlenmek için, sağlıklı ve huzurlu bir eş için, eşinizin sağlığı ve huzuru için, eşinizle ilgili konular için dilek dileyin, İş ve kariyer alanında, birlikte başarılı olacağınız, dürüst ortaklar için, ortakla birlikte yapacağınız işlerde, başarılı olmak için dilek dileyin. Dilek dilerken şunları söyleyin: eşimle ilgili, evlilikle ilgili, evle ilgili, ortaklık konusundaki karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili İkizler Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Sizin sağlığınızla ilgili veya çevrenizdekilerin sağlığıyla ilgili yeni gelişmeler var. Sağlık sektörü, kamu sektöründeki işlerinizle ilgili yenilikler karşınıza çıkacak. Bu alanlarda yeni adımlar atılabilir. Yeni ay, sizi sağlık konularında etkileyecek, sağlık konuları gündeminizde olacak, bunlarla ilgili yeni konular karşınıza çıkabilir. Daha önceden sorun yaşadıysanız, bunlara çözüm üretmek artık daha kolay olacak, yeni çözümler karşınıza çıkabilir. Sağlık sektörü, hizmet sektörü, kamu sektörü, eğitim sektörüyle ilgili yenilikler karşınıza çıkabilir. Bu sektörlerden beklediğiniz haberleri alabilirsiniz. Bunlarla ilgili eğitim alanlarından haber alabilirsiniz. Bu sektörlerle ilgili eğitimlerde başlangıçlar yapılabilir, bu alanlardan beklediğiniz iş haberlerini de alabilirsiniz, yeni başlangıçlar yapılabilir. Sağlık alanında, eğitim alanında, kamuyla ilgili alanlarda eğitimlere başlayabilirsiniz. Bu eğitimler altı ay gündeminizde olacak. Yeni ay zamanında, dilek dilerken, sağlık için, psikolojinizin daha da iyi olması için, sağlıkla ilgili kaygıları bırakmak için, sağlıkla ilgili karamsar düşünceleri bırakmak için, kuşkuları bırakmak için dilek dileyin.
Sağlık sektöründeki işlerinizde güzel gelişmeler olması için, kamu sektöründe veya devlette işe başlamak için, kamudaki işlerinizde başarılı olmak için, eğitim alanlarında başarılı olmak için dilekler dileyin. Merhamet duygunuzun kıymetinin bilinmesi için dilek dileyin. Dilek dilerken şunları söyleyin: sağlık sektörüyle, kamu sektörüyle, hizmet sektörüyle ilgili, kendi sağlığımla ilgili, çevremdeki kişilerin sağlığıyla ilgili, karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Yengeç Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Çocuklarla ilgili, sanat hayatınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili yenilikler karşınıza çıkacak. Bu yeni ay, çocuklarla ilgili yeni konuların habercisi, güzel konuların habercisi olacak. Çocuklarla ilgili konularda yenilikler karşınıza çıkacak, yeni bebeğiniz olacağı haberini alabilirsiniz. Belki evinize yeni bebek de gelebilir, çocuğunuzla ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir, güzel gelişmeler yaşanabilir, çevrenizdeki çocuklarla ilgili de yeni gelişmeler yaşanabilir, bunların haberini alabilirsiniz. Yeni ay ile birlikte aşk ilişkinizde güzel gelişmeler olacak, yeni bir aşk başlayabilir, aşk ilişkiniz varsa, aşk ilişkinizde ciddi kararlar alınabilir, bu kararların organizasyonlarını yapabilirsiniz. Sahnelerle ilgili işleriniz varsa, topluluk önünde işleriniz varsa, sanatla ilgili işleriniz varsa, bu alanlarda yeni başlangıçlar yapmak için doğru zaman, bu zamanı değerlendirin. Sahnelerle ilgili alanlarda topluluk önünde olacaksınız. Bununla ilgili yeni bir konu gündeme gelebilir, bu sizin için olumlu ve güzel bir gelişme olacak. Yeni ay zamanında dilek dilerken, çocuklarınız için, çocuklarınızın sağlığı ve huzuru için, çocuğunuz olması için, çocuklarınızın eğitimi ve işleri için dilekler dileyin. Güzel bir aşk ilişkisi için, sağlıklı ve huzurlu bir aşk için, sizi anlayacak ve size değer verecek bir aşk partneri için dilek dileyin. Topluluk önünde, sahnelerde başarılar kazanmak için dilekler dileyin. Dilek dilerken şunları söyleyin: çocuklarla ilgili konularda, aşkla ilgili konularda, sahnelerle ilgili konularda, karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
Sevgili Aslan Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Ev, aile, ebeveynler, evlilik, eşle ilgili konularda yenilikler karşınıza çıkacak. Ebeveynlerinizle ilgili yeni konular karşınıza çıkmaya başlayacak, güzel gelişmeler var, bunların haberini alabilirsiniz. Onların hayatındaki değişimler, sizin de hayatınızda değişimlere neden olabilir. Ebeveynlerle ilgili konularda yeni adımlar atılacak. Uzun yolculuklar yapabilirsiniz, yeni yolculuk planları da yapabilirsiniz. Bu yolculuklar size yeni başlangıçları gösterecek, bunun bilincinde olun, bunun farkında olun. Bu yolculuklarda çok şey öğreneceksiniz. Evinizi taşımak, ev almak, ev satmak, evinizle ilgili tadilatları başlatmak için çok uygun zamanlar. Bunlarla ilgili planlarınızı gündeme alın. Başlangıçlar yapın. Eşinizle ilgili yeni konular karşınıza çıkmaya başlayacak, bunları kabullenmeye başlayacaksınız. Eş ve ilişkilerle ilgili farkındalık senesi, eşinizin değiştiğini düşünebilirsiniz. Ancak sizin ona bakış açınız değişti. Bu nedenle ilişkinizi sorgulama süreci var, ilişkilerde yeni bir süreç başlayacak. Yeni ay sürecinde dilek dilerken, ev almak için, ev satmak, ev taşımak, evde huzurlu olmak için dilek dileyin, ebeveynlerinizin akıl ve beden sağlığı için, ailedekilerin sağlığı için, sağlıklı ve huzurlu bir aile için dilek dileyin, evliliğiniz için, evlenmek için, eşinizle huzurlu olmak için dilek dileyin. Dilek dilerken şunları söyleyin: ebeveynlerle ilgili, evle ilgili, eşle ilgili, aileyle ilgili, evlilikle ilgili, karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Başak Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Özellikle karşılarınız, akrabalarınızla ilgili yeni konular karşınıza çıkacak. Yeni ay zamanında medya, pazarlama, iletişim, lojistikle ilgili iş alanlarında başlangıçlar yapılabilir, bunlarla ilgili eğitim konularında başlangıçlar yapılabilir. Bu alanlarda işleriniz varsa, bunları bir adım ileriye taşıyacak, yeni fikirler oluşturabilirsiniz, yeni keşifler yapmaya başlayacaksınız. İletişim, medya, pazarlama, lojistikle ilgili konularda, bu dönemde yeni adımlar atmak daha kolay olacak, önümüzdeki altı ay bu adımları geliştireceksiniz. Başka alanlarda işleriniz varsa, iletişim, medya, pazarlama, lojistikle ilgili konuları işlerinize katın, böylece işlerinizi geliştirmeye başlayabilirsiniz. Bu yeni ay ile birlikte, bu konuda daha kolay adım atılabilir. Bunu değerlendirin. Arabayla ilgili konuları var. Yeni bir araba konusu olabilir. Bununla ilgili yeni adım atılabilir. Eski arabayla ilgili yeni konular da gündeme gelebilir.
Kardeşlerinizle, akrabalarınızla, komşularınızla olan ilişkilerinizde yeni başlangıçlar var. Yeni akrabalarınızla tanışma olabilir, yeni komşularınızla tanışma olabilir, onlarla ilgili farkındalık zamanı, onlarla ilgili ön yargılarınız değişebilir, bunları fark etmeye başlayacaksınız. Kardeşlerinizden, komşularınızdan, akrabalarınızdan yeni şeyler öğrenmeye başlayacaksınız. Onlarla ilişkilerde yeni keşifleriniz olacak, buna göre ilişkileriniz değişebilir. Kardeşlerinizle ilgili, komşularınızla ilgili, akrabalarınızla ilgili yeni konular daha fazla karşınıza çıkacak. Bunları muhakeme edeceksiniz. Onların hayatında değişimler olabilir. Onların hayatındaki yenilikleri kabullenmeye çalışacaksınız. Bu yenilikler sizin de hayatınıza yenilikler katacak. Yeni ay zamanında dilek dilerken, güzel ilişkiler kuracağınız, komşularla tanışmak için, akrabalarınızla iyi geçinmek için, çevrenizdekilerle güzel iletişim kurabilmek için, topluluk önünde saygın olmak ve söylediklerinizin dinlenmesi için dilekler dileyin. Kardeşlerinizle güzel ilişkiler kurmak için, kardeşlerinizin sağlığı için dilekler dileyin. Araba almak için, sağlıkla ve huzurla arabaya sahip olmak için dilek dileyin. Dilek dilerken şunları söyleyin: kardeşlerle, komşularımla, yakın çevremdeki kişilerle ilgili, arabayla ilgili karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Terazi Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Para konusunda şans sizden yana, para konusunda yeni gelişmeler var. Bu yeni ay sizin için olumlu ve güzel bir yeni ay olacak. Özellikle para konusunda güzel gelişmeler karşınıza çıkmaya başlayacak. Parayla ilgili, finans alanıyla ilgili yeni bir gelişme karşınıza çıkabilir. Bu yeni gelişme önümüzdeki aylarda hep gündeminizde olacak. Özellikle para konusunda büyük adımlar atmaya başlayacaksınız. Yeni bir yatırım için başlangıç yapılabilir. Hiç aklınızda olmayan yeni bir yatırım fikri de gelişebilir. Para kazanmak, parayı yatırım yapmak konularında yenilikler karşınıza çıkacak. Yeni fikirleri iyi anlayın, iyi değerlendirin. Böylece önümüzdeki altı ay para konusunda güzel gelişmeler yaşanabilir. Sizin için para enerjisi aktif olacak. Para ile ilgili ritüeller yapın, dilekler dileyin, şunları sürekli söyleyin: bildiğim veya bilmediğim her yerden para bana kolaylıkla geliyor, böylece paranın kolayca geldiğini göreceksiniz.
Estetik ve güzellikle ilgili konularda yeni gelişmeler karşınıza çıkacak. Finans alanındaki işlerinizde, estetik ve güzellikle ilgili işlerinizde yenilikler karşınıza çıkacak. Bu işlerden daha fazla para kazanacaksınız. Bunlarla ilgili hayaller kurmaya başlayın. Estetik ve güzellikle ilgili konularda yeni başlangıçlar var, yeni adımlar atılabilir. Bu konudaki sistemlerde yeni gelişmeleri hayatınıza katabilirsiniz. Para konusunda, yatırım konusunda farklı alanlardan kazançlar sağlayabilirsiniz. Beklenmedik para elinize gelebilir, beklenmedik şekilde, farklı şekillerde yatırım konuları gündeme gelebilir. Dilek dilerken, paranın sağlıkla gelmesi için, para konusunda farkındalıkları görebilmek için, paranın kolaylıkla gelmesi için dilek dileyin. Fazla kilolardan kurtulmak için, sağlıklı yemeklerin farkına varmak için dilek dileyin. Estetik ve güzellikle ilgili işlerinizde, finansla ilgili işlerinizde yeni bir sürecin başlaması için dilek dileyin. Yeni ay sürecinde dilek dilerken şunları sürekli söyleyin. Para konusunda, yatırım konusunda, kilo konusundaki karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Akrep Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Güzel şeyler hayal edin. Bu yeni aydan sonra bunları yaşamaya başlayacaksınız. Yeni ay süreci sizin için güzel bir süreç olacak. Hayatınızdaki değişimleri başlatabilirsiniz. Güzel başlangıçlar için adımlar atılabilir. Hayatınızın birçok alanında yenilikler karşınıza çıkmaya başlayacak. altı ay bu yenilikleri anlayacaksınız. Bu yenilikleri hayatınıza katacaksınız. Yeni ay zamanlarında bu yenilikler daha fazla olacak. Bunun farkında olun. Yenilikler için hayaller kurun, planlar yapın, ritüeller yapın, isteklerinizi sürekli sözle tekrar edin. Bu yeni ay enerjinizi yükseltecek, ruhunuzu, bedeninizi yeniliklere hazırlayın. Yeni aydan birkaç gün önce, içiniz daralsa da siz bunu abartmayın, ay küçülürken, iç daralması olacak, bunun farkında olun, sorun varmış gibi davranmayın. Yeni ay ile birlikte her şey değişmeye başlayacak, farkındalıklar artacak, güzel haberler alınabilir. Bunu bilirseniz, enerjinizi yükseltirseniz, sizi bunaltan konulara daha sabırlı olabilirsiniz. Geçen haftalardaki videolarımda, geçmişle vedalaşın demiştim, yeniliklere yer açın demiştim. Böylece bu haftadan sonra yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz, artık kendinize güveneceksiniz, yeni keşifler zamanı, yenilikleri hayatınıza katma zamanı başlıyor.
altı ay önce burcunuzda dolunay gerçekleşmişti, hayatınızda bitişler başlamıştı. Son aylarda bu bitişlerin neler olduğunu anlamaya başladınız. Şimdi bu farkındalıkla değişimi başlatın. Yeni ay sizin için yeni başlangıçlar demektir. Neyi değiştirmek istiyorsanız, neyi yenilemek istiyorsanız, hayata dair nelerin size iyi geleceğini düşünüyorsanız, bunları iyi anlayın, iyi değerlendirin, duygu ve hislerinizle hayaller kurun, isteklerde bulunun. Hayatınızdaki hemen her konuda yenilenmeyi dileyin, yenilenirken huzurlu ve mutlu olmayı dileyin. İçsel enerjinizi karamsarlıklardan uzaklaştırarak daha olumlu kullanmayı dileyin. Hayat sizin için yeniden başlıyor. Bu güzel enerjileri değerlendirin. Dilekleri dilerken sakın karamsar olmayın, kaygılı olmayın, enerjinizi buna göre yönlendirin. İş, kariyer, eğitim, ev, aile, ebeveynler, evlilik konularında yenilikler var. Bu yeni ay ile birlikte bunların hayallerini kurmaya başlayın, planlarını yapmaya başlayın, yeni adımlar atmaya başlayın. Yeni adımlar atmak bu süreçte daha kolay olacak. Dilek dilerken şunları söyleyin: hayatımda yenilikler var. Hayatımdaki hemen her alandaki karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Hayatıma katılacak yenilikleri güzellikleriyle kabul ediyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Yay burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep burcunda yeni ay gerçekleşecek. Bu dönemde içiniz daralabilir, psikolojik olarak zorlanabilirsiniz. Bu yeni ay sizi biraz gergin yapabilir, içiniz çok daralacak, psikolojik ve ruhsal olarak zor bir süreç geçirebilirsiniz. Ama ruhsal olarak kendinizi yenileyeceğiniz bir sürecin başlangıcı var. Bu yüzden sizi bunaltacak konulara sabredin. Kendinizi geliştirecek konulara odaklanın. Sanatla vakit geçirin, spor yapın, spiritüel konularla zaman geçirin. Bu size iyi gelecek. Hayatınıza düzen kurmaya çalışıyorsunuz. Bütün hayatınızda yeni adımlar atmaya çalışıyorsunuz. Ancak bunları yaparken gerginlikler yaşıyorsunuz. Sakin olun demek isterdim ama o kadar büyük bir enerji içindesiniz ki sakin kalmanız mümkün değil. Bu yüzden bu enerjinizi olumlu olarak kullanacağınız alanlara yönelin. Sizi mutlu edecek konulara odaklanın. Müzik olabilir, iş olabilir, doğada vakit geçirmek olabilir, deniz gibi sulak yerlerde zaman geçirmek olabilir. Bunlar biraz olsun enerjinizi toparlamanıza yardımcı olacak. Bunu değerlendirin. Yeni ay etkisiyle kendi halinizde kalmak isteyeceksiniz, kendi içinize çekilmek isteyeceksiniz, enerjinizi yenilemek isteyeceksiniz. Bunu yapı, bu size iyi gelecek. Yeni ay zamanında ritüeller yapmak için, spiritüel konularla ilgilenmek için, ruhsal çalışmalar yapmak için çok güzel enerjiler var. Bunları gerçekleştirebilirsiniz.
Ruhsal olarak, kendi kendinize konuşma ihtiyacı duyacaksınız. Bazı şeyleri kendi içinizde konuşarak çözmek isteyeceksiniz, muhakeme etmek isteyeceksiniz. Bunu yaparak rahatlayabilirsiniz. Kendinizle ilgili yetersizlik hissi içinde olacaksınız. Kendi değerinizi anlayın, siz değerlisiniz, içinizdeki eksiklik hissinden kurtulun, yetersizlik hissinden kurtulun, kendinizi geliştirecek konulara odaklanın. Kendinizi eğiteceğiniz konuları iyi tespit ederseniz, kendinize yatırım yaparsanız, önümüzdeki altı ay bunun karşılığını daha net görebilirsiniz. Yeni ay zamanında, dilek dilerken, karamsar duygulardan uzaklaşmayı dileyin, ruhsal dünyanızı yenilemeyi, yetersizlik hissinden kurtulmayı, yenilikleri güzellikleriyle karşılamayı dileyin, arınmayı dileyin, psikolojik olarak sağlıklı olmayı dileyin, hayatınızdaki değişimlerin, sizin için en hayırlısını dileyin. Yeni ay sürecinde, yoğun duygusallık içinde olacaksınız. Bu duygusallığı iyi düşünceler için kullanın. Bir ay sonra, sizin burcunuzda, yeni ay olacak, hayatınızda yeni başlangıçlar olacak. U başlangıçlar için hayal kurmaya başlayın, hedefler belirlemeye başlayın. O zaman geldiğinde, adım atmak daha kolay olacak. Dilek dilerken şunları sileyin: yetersizlikle ilgili, hayal gücümle ilgili, kendimi geliştirmekle ilgili, dış dünyaya açılmakla ilgili, karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece, yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Oğlak Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Bu dönemde, arkadaşlarınızla ilgili konularda, farkındalıklar zamanı. Bu yeni ayla birlikte, hayatınıza yeni arkadaşlar katılmaya başlayacak, onlarla ilişkilerinizi düzenlemeye çalışacaksınız. Bu yeni arkadaşlar, size yeni şeyler öğretecekler. Yeni ay on gün öncesi ve on gün sonrasında, arkadaşlarınızla daha fazla zaman geçireceksiniz. Güzel zamanlar olacak, arkadaşlarınızın hayatında yenilikler olabilir, onların yanında olun. Yeni ay ile birlikte, sosyal mecralarda yenilikler karşınıza çıkacak, sosyal medyadaki işlerinizi toparlayacaksınız. Bu konuda, yeni başlangıçlar için yeni adımlar atılabilir, bu başlangıçlar size hem başarı getirecek hem de parasal kazançlar sağlayacak. altı ay bu konular gündeminizde olacak. Sosyal mecralarla ilgili ani gelişmeler karşınıza çıkabilir, güzel bir gelişme olacak, yeni başlangıçları tetikleyecek, algılarınızı açın, fırsatları değerlendirin. Teknolojik alet ve sistemlerle ilgili yenilikler var. Bu yeniliklerle ilgili hayaller kurun, planlar yapın, yeni ay sürecinde başlangıç yapmak kolay olacak. E-ticaret gibi alanlarda yeni adımlar atılabilir, bu konulardaki başlangıçlar size şans getirecek. Yeni ay zamanında dilek dilerken sizi anlayacak, size sırdaş olacak, arkadaş ve dostlar edinmek için dilek dileyin.
E-ticaret gibi alanlarda, sosyal mecralar gibi alanlarda, yeni adımlar atmak için bu alanlardaki kaygılarınızı bırakmak için dilek dileyin. Topluluk önünde başarılarınızla önde olmak için dilekler dileyin. Topluluk önünde olmakla ilgili kaygıları bırakmak için dilekler dileyin. Dilek dilerken şunları söyleyin: arkadaşlarımla, dostlarımla, sosyal mecralarla ilgili karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Kova Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Bu dönemde iş, kariyer, eğitimle ilgili güzel gelişmeler olacak, yeni adımlar atmak daha kolay olacak. İş alanınızda güneş gibi parlayacaksınız, yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir, bunu değerlendirin, böylece yeni başarılar kazanmak kolay olacak. İşlerinizle ilgili, kariyerinizle ilgili yeni başlangıçlar yapılabilir, güzel ve başarılı bir süreç için başlangıçlar var. İş, kariyer, eğitimle ilgili konularda yenilikler yapma zamanı, başlangıçlar yapma zamanı, yeni adım atmaktan korkmayın. İşi olmayanlar, iş arayanlar, yeni ay ile birlikte iş bulmanız daha kolay olacak, kesinlikle başvurular yapın, bunlara daha hızlı cevaplar alınabilir, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Eğitim konusunda yeni başlangıçlar var, yeni adımlar atılabilir, yeni ay, on gün öncesi veya on gün sonrasında eğitim konularında başarılar var. Yeni ay zamanında, dilek dilerken, yeni iş, işte yenilik, kariyerde yenilik, işle ilgili büyük mertebeler için, eğitimde güzel sonuçlar için, eğitimde başarılar, işten gelecek paralar için dilekler dileyin. İş, kariyer, eğitim konularında hızlı sonuçlar almak için karamsar olmadan, kaygı duymadan, korkmadan, gerçekleşeceğine inanarak dilek dileyin, hayal kurun. Çünkü bu yeni ay ile birlikte yeni başlangıçlar var. Dilek dilerken şunu söyleyin: İş, kariyer, eğitim konusundaki karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Sevgili Balık Burcu, yirmi Kasım iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Bu dönemde, uzaktaki yerlerle ilgili, eğitimle ilgili alanlarda yeni adımlar atmak kolay olacak.
Yurt dışıyla veya şehir dışıyla ilgili işleriniz varsa, turizmle ilgili, yabancı dille ilgili konular gündemde ise, bu yeni ay ile birlikte, bu konularda yeni adımlar atılabilir, yeni gelişmeler var. Yeni ay ile birlikte, eğitim konusunda yenilikleri hayatınıza katmak daha kolay olacak, harekete geçmek daha kolay olacak. Eğitim hayatınızda yeniliklerin farkında olun, bunu başlatın. Yurt dışıyla veya şehir dışıyla ilgili alanlarda, iş yapma planınız varsa, yurt dışında veya başka şehirde yaşama planınız varsa, bu konular gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili hayallerinizi kurun, hedefleri belirleyin, yeni adımları atmanın zamanı, bunu değerlendirin. Uzaklarla ilgili, uzaktaki kişilerle ilgili konularda, yeni başlangıçlar var, güzel gelişmeler var. Yeni ay zamanında, dilek dilerken, eğitimde başarı, yurt dışında eğitim, başka şehirde eğitim almak için, yabancı dille ilgili eğitimlerde başarılı olmak için, yurt dışıyla bağlantılı, güzel işleri başlatmak için, şehir dışıyla ilgili işlerde başlangıç yapmak için, sağlıkla ve huzurla gidilecek yollar için, yeni uzun seyahatler için, yabancı ülkelerde gezmek için, dilek dileyin, bu konularda yeni başlangıçlar var, hızlı gelişmeler var. Dilek tutarken şunu söyleyin: eğitim konusunda, uzaklarla ilgili konularda, uzun yollarla ilgili konularda, karamsarlıklarımı, kaygılarımı, korkularımı özgür bırakıyorum. Böylece, yenilikleri daha kolay karşılayabilirsiniz. Fadime Birel ben, Astroloji ve Ben kanalımda, astrolojinin öngörülerini sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.